Dün derken günleri, bu hafta derken ayları, bu ay derken yıllarını bitirdik ömrümüzün. Şimdilerde anımsanan sadece anılar. Ne çabuk da geldi geçti lise yılları. Ben ve sen beraber yaşamıştık sıralardaki heyecanı. Kılıç kalkan cenk ederken tarih sayfalarında, babalık komut verdi kara tahta önlerinde. Hedefiniz yarınlar, yarınlar diye. Akdeniz'in sıcağında kavrulurken bedenimiz, Meltem serinliğinde kaçkarlarda gezdirdi coğrafya dersinde Sezai Acar. Her dönem baş belasıydı matematik. Kara koçan balı gibi gelirdi sınıfa girince Saadettin Geniş. En çok edebiyat derslerini severdim. Bir de Mehmet Kurtuluş Hoca'nın bakış açısı eklenince derslere, tutkulara yelken açardı konuların içinde. Molekülleri ayırt ederken kimyada, devrim şarkılar söyledi yüreğinin derinlerinde çiftçi Mehmet Hocam. Yangın Ömer'le öğrendik çekim kuvvetini fizikte. Cevat Hoca ile çok gülerdik İngilizce derslerinde. Fahriye ablamız vardı. Yok be, komşumuz değildi, biyoloji öğretmeniydi. Faşizmi gördük 12 Eylül'de, götürülürken Yeltekin Çakır kelepçeli şekilde. Birbirimizle oynaşırken aşık olduk bilmeden sınıftaki birine. Adı kalbimizde saklı kaldı. Halbuki aşktan bahsederdik derslerden sonra teneffüslerde. Dilimiz varıp da söyleyemezdik aşkı. Özlemin acılarını yaşıyorduk karayelde. Sevda türküleri söylerdik göz göze gelince. Hoyratça sövüyorduk tutkulara sözlüklerde. Biz bekleşirken sevdayı okul önlerinde, güz yapraklar dökülüyor sıralar üstüne. Mor yazgılar yazdık anılara. Geri tebessümler ettik ayrılıklara. Nameleri hala kulaklarına çınlayan sözler verdik. Tutulmaz makamında, koro eşliğinde.
Zamanın bir saatinde film şeridi gibi anılar gelir aklıma. Gözümün önünde geçer gider yıllar. Sen düşersin hayallerim üstüne. Bir de adını büyük harflerle yazdığım kalp kitabım. Anılarımda kalan sadece küçük küçük silüetler. Ne güzel koşuşurdun sınıfta. Saçların uçuşurdu rüzgarda. Yanaklarında olmayan papatyalar açardı. Çocuksu bakardın buğulu gözlerle. Dün derken günleri, bu hafta derken ayları, bu ay derken yıllarını bitirdik ömrümüzün. Şimdilerde anımsanan sadece anılar. Ne çabuk da geldi geçti lise yılları. Ben ve sen beraber yaşamıştık sıralardaki heyecanı.